Duruş TV'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Rojava'da son derece önemli gelişmeler yaşanıyor. Biliyorsunuz Halep'in iki mahallesi Kürtler yaşıyor. O mahalle Demokratik Suriye Güçleri kontrolü altında. Suriye ordusuna bağlı gruplar bu mahalleye saldırı girişiminde bulundu. Demokratik Suriye Güçlerinden de açıklama var. Birazdan da zaten görüntüleri de sizlerle paylaşacağız. Haberimize geçmeden önce sizden rica ediyorum sevgili dostlar. Herkes bir yayınımızı beğensin. Kanalımıza abone olmayan dostlarımız da kanalımıza abone olur ve yayını beğenirseniz sevinirim. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Serçava, Seserahat'ın. Dilerseniz böyle bir bugün neler yaşandı Halep'te onu hemen sizlere aktaralım. Suriye hükümeti ile Demokratik Suriye Güçleri arasında orduya entegrasyon görüşmeleri sürdüğü bir dönemde Halep'te taraflar arasında şiddetli çatışmalar yaşandı. Karşılıklı suçlama yöneldiği çatışmalar nedeniyle stratejik öneme sahip Gaziantep-Halep karayolu ulaşıma kapatıldı. Suriye'nin ikinci büyük kenti Halep hükümete bağlı silahlı unsurlar ile Demokratik Suriye Güçleri arasından çıkan çatışmalar sahne oldu. Kentin özellikle kuzey mahallelerinde yoğunlaşan çatışmalar her iki taraftan da yaralıların bulunduğu bildirildi. Demokratik Suriye Güçleri Şam'a şöyle bir seslenişte bulunuyor, suçlamada bulunuyor. Diyor ki Şam gruplarını kontrol edemiyor. Evet, bu daha önce de buna benzer açıklamalar vardı. Şimdi Ahmet El-Şara çıkıp da kendisini savunmasın. Niye derseniz Dürzilere yönelik de saldırılar olduğu zaman yok efendim içeriye sızmış kişiler, aynı şekilde Lazkiye'de Aleviler katledildiği zaman da yine yok efendim bazı gruplar yaptı filan. Sonuçta sen şu anda o grupların başısın. Yani sen o grupların başısın. Şimdi Demokratik Suriye Güçlerinde yapılan resmi bir açıklama var. Açıklama şu şekil. Çatışmaların Şam hükümetinin Savunma Bakanlığı bağlı grupların Halep'teki Şeyhan Meydanı'nda bulunan bir asayiş noktasına saldırmasıyla başladığını savunuldu. Saldırıda iki asayiş üyesinin yaralandığını belirtilirken Demokratik Suriye Güçleri Şam hükümete bağlı grupların Kürtlerin yoğunlukla yaşadığı Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerinin ağır silahlarla rastgele bombalandığı bildirildi. Demokratik Suriye Güçleri Şam yönetiminin kendi emrindeki grupları kontrol edememekle suçladığını da sizlerle paylaşalım. Yani kendi ayağına sıkıyor. O IŞİD'in lideri var ya, Ahmet El-Şara. Benim için fikrim hiç değişmemiş. Görüşüm de aynıdır.
Çünkü fotoğrafları var. Bağdat ile fotoğrafları var bizzat. Fotoğrafları olduğu için bunu söylüyorum. O adam kendine durmuyor. Kendine durmuyor. Kürtlerin kazanımlarını elde etmemesi için elinden geldiklerini yapıyorlar. Ama kaybeden kendisi olur. Bak, kaybeden kendisi olur. İsrail zaten Şam'a kadar ilerliyor. Ortada bir İsrail gerçekliği var. Bir de yapmış olduğu açıklamalarda yine Demokratik Suriye güçlerini suçluyor. Şam'dan ihanet suçlaması. Bunu Demokratik Suriye güçleri için söylüyor. Suriye İçişleri Bakanlığı resmi haber ajansı SANA ise olaylara ilişkin tam zıt bir tablo çiziyor. Şam yönetimi Demokratik Suriye güçlerinin ortak kontrol noktaları aniden çekilerek Suriye askerlerine ateş açtı ve yapılan anlaşmalara ihanet ettiğini savunuyor. Açıklamaya göre, yani Şam yönetiminin İçişleri Bakanlığı açıklaması bu. Demokratik Suriye güçleri açtığı ateş sonucu bir asker ve bir iç güvenlik görevlisi yanı sıra sivil savunma çalışanları ve sivillerin de yaralandığı söyleniyor. Çatışmaların Şehvan, Liramun meydanları arasında yoğunlaşması yönünde bölge güvenliği için stratejik öneme sahip olan Gaziantep, Halep Karayolu'nu da kapatıldığını da sizlere bildirelim. Sesim var mı arkadaşlar? Sesimin kesildiğini söylüyorlar. Umarım seste herhangi bir sıkıntı yok ya. Seste bir sıkıntı yok arkadaşlar. Niye böyle yapıyorsun? Bilinçli mi yapıyorsunuz? Anlamış değilim ya. Vallahi anlamış değilim. Şimdi arkadaşlar görüntüler var. Görüntüler var. Rejimizden rica edelim. Bu arada Reji Mahmut tekrar aramızda. Reji Mahmut tekrardan aramızda. O da hoş geldi diyelim. Kendisine rica edelim arkadaşlar. Bugün Halep'teki çatışmalarla ilgili bazı görüntüler var. O görüntüleri bakın. Şam yönetimine bağlı grupların tanklarla bölgeye girdiğini görüyoruz. Bu görüntüler bugün bak tanklarla ateş ettiklerini görüyoruz. Yani Colani bunun neyini savunuyor? Gerçekten soruyorum. Colani hala kimi neyle suçluyor? Aslında bu görüntüleri Amerika Birleşik Devletleri izlemesi lazım. Bu da yatay çekilmiş bir görüntü. Bir onu da oynat. Bakın görüyorsunuz. Bu görüntüler bugün sevgili dostlar, bu görüntüler bugün. Evet, bu görüntüleri canlı bir şekilde elimize ulaşan, sosyal medyada paylaşılan görüntüler. Reji, başka görüntü varsa oynat bakalım.
دار غزة للشيخ مقصود. بسم الله والله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Evet arkadaşlar, görüntüler geldikçe paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, bugün gelen görüntüler bunlar arkadaşlar. Gelen görüntüler bunlar. Daha nereye kadar gerçekten, bir de utanmadan açıklama yapılıyor. Şam yönetimi utanmadan açıklama yaptığını görüyoruz. Arkadaşlar bu yayınların milyonlara ulaşması için hala aranızda beğenmeyenler var. Bir zahmet yayını beğenelim. Ya 400 kişi izliyor, yayını beğenen yok, yayını beğenen yok. Bu arada bir haber daha var. Bugün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Suriye'deyken bunlar oldu ve Demokratik Suriye gücünün Suriye ordusuna entegre olmalıdır açıklamasında bulundu. Yani bu görüntüler yaşandığı zaman Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da Suriye'de olduğunu sizlere aktaralım sevgili dostlar. Ne demiş Hakan Fidan sevgili dostlar? Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın ile Şam'da gerçekleştirdiği ziyaretin ardından mevkidaşı Esad Şeybani ile düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Suriye'nin birliğini savunduklarını vurgulayan Fidan, Demokratik Suriye güçlerin mutlaka Şam yönetimiyle uzlaşması gerektiğini ifade etti. Fidan konuyla ilgili şu ifadeleri kullanmış. Demokratik Suriye güçlerinin Suriye yönetimine entegre olması, bunu diyalog ve uzlaşma yoluyla yapması herkesin lehine olacaktır. Suriye'nin tarihin en büyük istikrarı ve bugünlük, bütünlük fırsatına kavuşması önündeki engellere kalkması gerekiyor. Bu yapının Suriye ordusuna ve idari yapısına entegrasyona bölgenin refahı için fevkalade önemli bir adımdır ve Demokratik Suriye güçlerini de suçluyor. Bakın, Demokratik Suriye güçlerini de suçluyor. Diyor ki İsrail Demokratik Suriye güçleri de koordinasyonun müzakereleri tıkıyor. Yani bu müzakerelerin 10 Mart Anlaşması'nın uygulanmamasını şeye bağlıyor, İsrail'e bağlıyor Hakan Fidan. Diyor ki Şam ile Kasede arasında yürütülen müzakerelerin İsrail faktörü nedeniyle sonuçsuz kaldığını belirten Fidan, orada Demokratik Suriye Güçleri tarafından müzakereler ilerleme kaydetme niyetinin olmadığını görüyoruz. Bunun temel sebebi Kasede'nin belli faaliyetleri İsrail'le koordinasyon içinde yürütüyor olmasıdır. Bu gerçek Şam yönetimiyle yürütülen görüşmenin önünde şu an en büyük engeli teşkil etmektedir ifadesini de kullanmış ve Şam yönetimine destek ve Sezar yasasını vurgusunu da yaptığını da sizlerle paylaşalım. Yani ben anlamıyorum, sürekli İsrail, İsrail, her şeyi İsrail'e bağlıyorlar ya. Sadece Hakan Fidan için demiyorum. Yani yolda yürüyoruz, şunu söylüyorlar. Diyor vay efendim vallahi Kürtlerin arkasında İsrail var. İsrail sahip çıkıyor. Ya İsrail şu ana kadar Kürtlere zerre kadar bir silah gücü vermemiş, bir para vermemiş.
Daha önce mesela Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi açıklamıştı. Evet, İsrail'in çıkışları bu sürece cesur çıkışlardır ama yeterli midir? Yetersizdir demişti. Evet, yeni görüntüler var. Yeni görüntüler var. Şu anda yeni düşen görüntüler reji bizimle paylaşıyor. Ara ara çatışma sesleri sevgili dostlar. Şu anda rejiye de teşekkür ediyoruz. Rejimiz Mahmut geri döndü. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Bakın burası şu anda Halep sevgili dostlar. Burası Halep. Silah sesleri size kadar geliyordur. Evet arkadaşlar, bu görüntüler de elimize ulaşan yeni görüntüler. Görüntüler geldikçe biz de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Evet. Müzik vardır sevgili reji, ondan dikkat etmek lazım. Kendi şirin. Evet, görüntüler var mı? Sosyal medyada yapılan açıklamalar varsa sevgili reji onları da paylaşabiliriz. Onları da paylaşabiliriz. Yani daha Şam'ın elinde hiçbir güç yokken bunları yapması, Kürt mahallelere saldırması, hele hele birkaç gündür biliyorsunuz Esad devrildikten sonra yapılan bazı açıklamalar var. Bu açıklamalar neydi? Kürtler ya siyasi yolla entegrasyonu gerçekleştirecekler, siyasi yolla entegrasyonu gerçekleşmeseler kılınç zoruyla, yani tehdit ederek Kürtleri tehdit ettiler ve Mazlum Abdi'yi de tehdit ettiklerini görüyorduk. Sosyal medyada açık bir şekilde paylaşıyorlardı. Yani Demokratik Suriye güçleri bu gruplarla mı, Kürtler gerçekten bu gruplarla mı anlaşacaklar? Ortak Suriye'yi, ortak vatanı kuracaklar? Gerçekten merak ediyorum. Tek amaç var, Kürtlerin kazanımlarını yok etmek üzerine olduğunu görüyoruz ve Hakan Fidan Şam'dayken açık net bir şekilde bu Demokratik Suriye güçlerine bir gözdağı vermektir. Bak işte Halep'te iki mahalle sizin kontrolünüzde, iki mahalleyi de istediğimiz zaman vururuz algısı için ve gözdağı için bunu yaptıklarını net bir şekilde diyebiliriz. Evet. Yani ben öyle yorumluyorum. Bu benim fikrim tabii. Katılırsınız veya katılmazsınız. Gözdağı verdiklerini görüyoruz. Yani amaç gözdağı.
Ne yapalım Reji, başka haber vardı herhalde. Onu da paylaşalım. Esad Şeybani de konuşmuş. Özel statü ve parçalama izin yok. Yani Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani de diyor ki özel statüye ve parçalanmaya izin yok demiş. Ya çok zor gözüküyor ya. Gerçekten Demokratik Suriye güçleriyle bu zihniyetle entegrasyonu çok zor gözüküyor. Daha önce 3 tabur sözü vermişlerdi. İşte 3 tabur Demokratik Suriye güçlerinde olacaktı. Şimdi de Demokratik Suriye güçlerine saldırmaya başlıyorlar. Şimdi AKP bu konuda ne diyor? AKP'nin de bir açıklaması var. AKP sözcüsü Ömer Çelik de Demokratik Suriye gücüne çağrı yaparak 10 Mart mutabakatına uyun açıklamasına bulunmuş. AKP sözcüsü Ömer Çelik Demokratik Suriye güçleri hitaben 10 Mart mutabakatının maddeleri hızlıca yerine getirilmelidir. Bu tartışma gündemde çıkmalıdır. Bunu geride bırakmak istiyoruz. Bunu bizim önümüze başka mekanizmalarla getirdikleri zaman bunu görmeyecek durumda değiliz açıklamasında bulunmuş. AKP sözcüsünden de açık net bir şekilde Demokratik Suriye güçlerine yönelik bir tehdidin olduğunu da görebiliyoruz. Yani açıklaması oraya geliyor, tehdit ediyor. O da işte yani askeri operasyonlara başvururuz diye söylüyor. Şimdi sevgili Reji, aslında Ümit Dikbayır'ın fotoğrafını ekrana getirebilir misin? Ya da onun tweetlerini ekrana getirebilirsen. Kürt düşmanlığı bitmiyor gerçekten. CHP akıllanmıyor. CHP kaybetmek için elinden geleni yapıyor. Sırf vekil sayısı, CHP'nin vekil sayısı yüksek gözükebilmesi için işte İYİ Parti'den bakın şu adam. Özgür Özel. Özgür Özel. Yani bu şekil mi olacak? Yani gerçekten komedi bunlar ya. Yani niye komedi diyorum biliyor musun? Bu şekilde Türkiye Partisi olacaklar, iktidar olacaklar. DEM Partili milletvekilleri terörist dedi. Birkaç gün önce Kürt yok demişti. Kürt halkı diye bir şey yok. Kürt kökeni var demişti. Şimdi Sözcü TV'nin yayınına katılıyor. Ve orada diyor ki Ümit Dikbayır, bunlar PKK'li, bir kısmı gelsin siyaset yapsın diyorlar. Mecliste yeteri kadar terörist var. Zaten ifadeleri kullanınca sunucu DEM milletvekillerine mi diyorsunuz diye sordu. Bunun üzerine konuşan Dikbayır, tabii ki onu diyorum. Abdullah Öcalan posteri altında ona özgürlük isteyen terörist değil de nedir açıklamasına bulunmuş. Yani 6 milyon insan oy vermiş olduğu bir siyasi partiye hiç çekinmeden terörist diyebiliyor. Gerçekten hiç çekinmeden terörist diyebiliyor ve CHP Kürtlerin kapısına gittiği zaman gerçekten nasıl oy isteyecek gerçekten merak ediyorum. Yani siz bu kafayla Kürtler bir daha size nasıl oy versin? Ha şuradan da bir çağrıda bulunayım. Size bir çağrıda bulunayım. Ben bunu size dile getireceğim. Seçim sürecinde Metin Güneş'in başına neler getiren o troller var ya, Kürt görünümlü troller. Size sesleniyorum.
Hani Metin AKP'liydi? Hani öyle diyordunuz. Metin Güneş CHP'yi eleştirdiği zaman siz diyordunuz AKP'lisin, AKP'ye hizmet ediyorsun. Kim haklı çıktı? <clears throat> Keşke haklı çıkmasaydım, yine haklı çıktım bu konuda. Bu konuda haklı çıktım. CHP'nin ne olduğunu 100 yıl önce biliyoruz. CHP'yi şimdiden tanımıyoruz. Bizim dedelerimiz herkes tanıyor. Video mu var sevgili reji? Bir video oynat bakalım.
Partisi ve dünya görüşü fark etmiyor. Daha dün solumuzdaki sıralardan partisinden ihraç edilip yine daha dün sağımızdaki sıralara transfer olan faşistin biri iki gündür Kürtlere ve partimize hakaret ediyor. Bir televizyon programına çıkıp meclisteki DEM Partiler teröristtir demiş. Ulan Kurmi, sen kendin terörist ve faşist olmasaydın Kürtlere, Kürt halkına bu kadar düşman olmazdın. Kürtlerin, DEM Parti'nin adını ağzına almadan önce bundan sonra ağzını çalkala. Edepli ol, efendi ol. Bu mecliste bir terörist varsa o da kendinden başkasını kabul etmeyen senin gibilerdir, sensin.
Ulan Kurmi dedi. Ulan Kurmi dedi. Transfer olmuş arkadaşlar. Bu zat daha önce İYİ Parti'deydi. İYİ Parti'de siyaset yapıyordu. İYİ Parti'den DEM Parti'ye, pardon Allah korusun ya, Allah yardımcısı olsun ya. İYİ Parti'den CHP'ye transfer oldu. Yani CHP'nin mantığını anlamıyorum. Sırf vekil sayısı yüksek gözüksün diye, sırf beyefendinin vekil sayısı yüksek gözüksün diye ne yapıyor? Bu tarz vekilleri transfer ediyor. Sen yarın seçim geldiği zaman diyeceksin ki AKP'yi beraber devirelim. Kürtlerin kapısına gittiğin zaman Kürtler sana bunu hatırlatmayacak mı? Yani bu nasıl bir mantık? Gerçekten bu nasıl bir mantık? İşlerini güçlerini bırakmışlar, Kürtlere yönelik saldırıyorlar, terörist diyorlar, Kürt halkı yok diyorlar, neler neler söylüyorlar. Ve maalesef Dersim'de de özellikle Kürdüm ama CHP'liyim diyenler var. Onlara da şaşırıyorum. Gerçekten onlara da şaşırıyorum. CHP'nin peşine hala gidip nasıl oy veriyorsunuz? Özellikle Alevi yurttaşlarımıza. CHP gerçekten sizi temsil etmiyor. Sizi temsil eden tek bir parti var. O da DEM Parti'dir. Öyle dile getirelim. Şimdi rejimiz Rojava ile ilgili bir mesaj göndermiş. Onu da hemen sizlere paylaşalım. Son bilgiyi de paylaşalım.
Şam'a bağlı fraksiyonlar Halep kentinin mahallelerine karşı tank ve topçu silahlar kullanıyor. Demokratik Suriye Güçleri Basın Merkezi tarafından yapılan son dakika açıklama sevgili dostlar. Onu hemen sizlere paylaşalım. Şam'a bağlı fraksiyonlar Halep kentinin mahallelerine karşı tank ve topçu silahlarla kullanıyor. Demokratik Suriye Güçleri Basın Merkezi açıklaması: Suriye Demokratik Güçleri Şam hükümetine bağlı güvenlik ve askeri kurumlar tarafından 1 Nisan Anlaşması uyarınca noktalarını iç güvenlik güçlerine asayişe devreden güçlerimiz Halep mahallelerini hedef aldığı yönde ortaya atılan iddialar kesin bir dille reddetmektedir. Soruşturması gereken taraf 1 Nisan Anlaşması'na rağmen 4 aydır Şeyh Maksud ve Eşrefiye saldırı yapan Şam yönetimidir açıklamasında bulunmuş. Bu da gelen son dakika bilgisi sevgili dostlar. Onu da hemen sizlerle paylaştık. Bu da son derece önemli bilgiler geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şam'ın, Halep'in iki tane Kürt mahallesine yönelik saldırıların devam ettiğini de görüyoruz. Demokratik Suriye Güçleri Basın İrtibat Merkezi tarafından yapılan açıklamayı da, son açıklamayı da sizlerle paylaştım. Arkadaşlar 20 dakikamızı tamamladık. Görüntü mü var? Sevgili reji yeni görüntü ekrana getiriyor. Evet, burası Eşrefiye Mahallesi sevgili dostlar. Şu anki durum. Şu an gelen yeni görüntüler geldikçe sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Yeni görüntüler geldikçe sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Evet, Ronahi TV'nin ulaştırmış olduğu görüntüler, Rojava'da bulunan Ronahi TV'nin ulaştırmış olduğu görüntüler olduğunu da sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Halep'teki iki Kürt mahallesine yönelik saldırıların olduğunu sizlere aktarmaya devam edelim sevgili dostlar. Evet, bilgiler geldikçe aktarmaya devam edeceğiz. Bilgiler geldikçe. Sevgili reji teşekkür ediyorum. Rejimize de teşekkür ederim. Bilgiler geldikçe aktaracağız. Yani Şam yönetimi kendi ayaklarını sıkıyor. Bu saatten sonra Kürtler hiçbir şekilde entegrasyon sürecini tehlikeye attılar. O kesin artık. Entegrasyon sürecini ciddi anlamda sıkıntıya attıklarını görüyoruz. Yani artık özellik zaten ilan edilmişti. Özelliğin veya federasyonun resmiyete kavuşması lazım. Yoksa Suriye huzur görmeyecektir. Öyle düşünüyorum. Sürekli çatışmalar sebep olacaktır ve bu sefer Esad'dan sonraki başlayan savaşta 14 yıllık savaştan daha kötü bir savaşa doğru da gideceğinin uyarısından da bulunalım. Maalesef böyle arkadaşlar.
Ne diyelim? Reji ne yapalım? Yavaş yavaş yayınımızı sonlandıralım mı? Rejimize teşekkür ediyoruz. Rejimize teşekkür ediyoruz. Evet, rejimize teşekkür ediyoruz. Desteklerinden ötürü uzun zamandır böyle rejisiz yayın yapmıyorduk. Reji bugün dedi abi önemli, Rojava'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Görüntüler var. Seni yalnız bırakmak istemiyorum. Maaş da istemiyorum. Yeter ki sana destek olayım dedi. Rejimize de teşekkür ederim. İnşallah eskisi gibi kanalımız oturursa, paramız olursa tabii ki rejimize de maaşını tekrardan veririz. Onu da mağdur etmeyiz diye düşünüyorum. Evet, şimdi arkadaşlar kanalımıza sahip çıkan yoldaşlarımız var. 20 katıl üyesi bağışlayan arkadaşımız var. Bektaş Serhat. Bektaş Serhat'a teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum. İyi ki varsınız. Bektaş Serhat yoldaşımız iyi ki varsın. Aynı şekilde Abdülkadir Demirkaya abimiz de bir katıl üyesi hediye etmiş. Abdülkadir Demirkaya abimize de teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletelim. İyi ki varsınız. Böyle güzel dostlarımız oldukça elbette daha kaliteli yayınlarla karşınıza olmaya çalışacağız. Benim amacım kısa net haberleri sizlere ulaştırmak, fazla zamanınızı almamak. Sizler de bu ekrandan ayrılmayın. Duruş TV, Duruş Haber sizin kanalınız. Sorularınız varsa da <coughs> bugünkü yayın, rejili yayın herhalde iyiydi diye düşünüyorum. İyiydi diye düşünüyorum. Özlemiştim rejiyi. Valla rejiyi özlemiştim arkadaşlar. Ne diyeyim. Em hêdî di bernama xwe biqedîn hevalno. Belê hevalno, em îro jî hatine dawiya bernameyekê xwe heya sibe bin xêr û xweşiyê de.